Gelelim o malum konuya. Bunu uzun uzadıya konuşacağız günlerce bence.
Aa, evet, EYT meselesi.
Çünkü herkesin gözü kulağı bu haberde. Emeklilik hesabından söz edeceğiz. Erken yaşta emekliliğe takılanlar için.
Şimdi burada örnekler verdim. Niye biliyor musun? Çok soru geliyor. Yani şimdi bu konu gündeme geldiği zaman insana ben EYT'li miyim? Yasa çıkarsa beni etkiler mi? Vesaire çok soru sormaya başladı. Tabii yasanın nasıl olacağı, hangi formül üzerine olacağını şu anda bilmiyoruz. Çalışma yapılacak ve çıkacak sonuca da biz o zaman yorum yapacağız.
Çalışılıyor.
Ama bizim anlattığımız bazı formüller vardı. Hani primin, yani şu anda emeklilikte yaşa takılan denilen arkadaşın durumu şu. Primini tamamlamış, yılını tamamlamış, yaşı bekliyor. Ona denilecek yani yaş şartı olmadan emekli ol denilmesi isteniyor. Çünkü niye? 99'dan önce sigortalı olmuş ve ona bu şart söylenmiş. Şimdi bu yılını ve primini tamamlayanlar açısından birkaç örnek anlatacağım burada. Mesela Ahmet Bey'in ilk sigorta tarihi 15 Haziran 1991 olsun. Yani 9 Eylül 99'dan önce sigortalı olmuş. 1972 doğumlu ve 7500 günü var. Yani primini tamamlamış. Aslında şu andaki emeklilik şartları mevcut yasaya göre 25 yılını geçirecek. Yani 91'den bugüne 25 yıl geçecek. 53 yaşını dolduracak ve 5600 günü olacak. Ha, şimdi ne olmuş? 25 yılını doldurmuş. 5600 gününü de doldurmuş hem de fazlasıyla. 53 yaşını beklemesi lazım. Yani 2025'i beklemesi lazım ama
EYT primine bakarsa da hemen emekli olur. O ne demek?
hemen emekli olur. Yani EYT prime bakarsa, yani yaş şartına bakmazsa EYT yasası çıktığında hemen emekli olacak durumda bu arkadaşımız. Şimdi Ayşe Hanım'a bakalım. Sigorta tarihi 20 Mayıs 1997. O da hani EYT'li denilen kısma giriyor. 1975 doğumlu ve 5000 günü var. Emeklilik şartı ne? Şu anki mevcut yasaya göre 20 yıl, 53 yaş ve 5900 gün. Dolayısıyla Ayşe Hanım 2028'de emekli olabilecek. Çünkü yaşını tamamlaması gerekiyor ama Ayşe Hanım'ın başka bir eksiği de var. O ne? 5000 günü var, 900 günü eksik. Dolayısıyla şu anda yasa çıksa ona denilecek ki 900 gününüzü de tamamlayın, yaş şartına bakmayacağız.
Doldurun.
Şimdi Mehmet Bey'e bakalım.
Mehmet Bey.
O da 1997 işe girmiş. 1978 doğumlu ve 6200 günü var. Şartlar ne? 25 yıl, 57 yaş ve 5900 gün. Primini tamamlamış mı? Tamamlamış. Yaşını tamamlamamış. Zaten hani EYT yaşa takıldığı için yaş şartına bakılmayacak diye düşünürsek ama 25 yılı da dolmamış. Ne zaman dolacak? 20'ye 8 2022'de dolacağından EYT'li olarak o tarihte emekli olacak yasa çıkarsa. Yani yasa şunu diyebilir: yılını, primini dolduranlar yaşına bakılmadan emekli edilebilir diyebilir.
Tabii bunlar formüller üzerinde verdiğimiz örnekler.
Ona göre örnekler verdim. Tabii yani bir farazi konuşuyoruz, çalışmalar devam ediyor.
Çalışmalar devam ediyor. O yüzden diyorum ya daha çok konuşacağız.
Doğru.
Size çok sorular soracağız.
Hani bana çok soru sorulduğu için birkaç örnekle kafalarda bir netleştirmek istedim.
Evet. Çok da açıklayıcı oldu.